Merhaba, bugünkü özel jaluzi videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda cam balkonlarımızda bulunan kıl fitillerimizi değiştirmesini ve yeniden yerine montajını tanıtmaya çalışacağız. Burada görmüş olduğunuz cam balkon kanadımızdaki kıl fitilimiz hem yıpranmış hem de gördüğünüz gibi yukarıya doğru baktığınızda yarısı var yarısı yok kıl fitilin. Bu da kış günlerinde soğuğun içeriye girmesini ve yaz günlerinde ise toz ve toprağın içeri girmesini sağlıyor. Bu görmüş olduğunuz buradaki kanaldan bu fitili çıkartacağız. Gördüğünüz gibi burada. Hem yıpranmış hem de yarım kalmış. Çıkarttık gördüğünüz gibi bu kanaldan. Şimdi biz yenisini takacağız. Burada gördüğünüz gibi kıl fitilimiz yeni. Buradaki kanala geçireceğiz. Buradaki fitilimizi buraya geçireceğiz. Gördüğünüz gibi buradan tutarak yukarıya doğru çekeceğiz. Bu kanalımıza kıl fitilimizi geçireceğiz. Kıl fitilimizi burada gördüğünüz gibi yukarıya doğru çekeceğiz. Yukarı çıktığımızda sıfırlayacağız. Orada kalacak. Gördüğünüz gibi komple çektik. Yukarıya kadar yukarıda sıfırladık cam balkon kıl fitilimizi ve alttan keseceğiz. Evet, buradan işaretlediğimiz yerden kestik. Tekrardan hafiften yukarıya doğru kıl fitilimizi çekeceğiz. Evet. Gördüğünüz gibi kıl fitilimiz sıfır olarak takıldı. Yukarıya kadar tamamı takıldı. Buradan hafif ya silikonla kapatacağız buradaki çıkmasını engellemek için ya da bir pense veya karga burnuyla bu kanalın uç kısmını yamalım ki fitil oradan bir daha çıkmaya çalışmasın. Evet. Bunun yerine zemine hafif bir silikon da sürebilirsiniz. Orada yapışsın kalsın ki bir dahaki sefere buradaki kıl fitilimiz buradan çıkmasın. Gördüğünüz gibi kıl fitilimizi değiştirdik.
Şu an kıl fitilimiz daha net yerine oturdu. Hem hava sirkülasyonunu engelledi hem de şık bir görünüm oluştu. Bu görmüş olduğunuz cam balkonlarda kullanılan bu kıl fitili bizim firmamızdan satın alabilirsiniz. Bizlerden temin edebilirsiniz. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi çalışmalar dilerim.